Mas sağ ayağıyla gönderdi içeriye. Burak yükseldi, kafa ve gol! İki Pereira pası verdi. Trabzonspor ata. Orta geldi Olcay'dan, Moki alamadı. Burak Yılmaz ve gol!
Görev yapıyor bugün, uzun mesafeli bir taç atışı ceza alanına indi. Pereira kullanmıştı. Bir kez daha orta içeriye, tehlike var. Burak dokundu ve golü attı. 5. dakika Burak attı.
Hakem diğer oyuncuları uyardı. Burak geliyor topa. Burak Yılmaz geldi. Vurdu ve gol! Trabzonspor deplasmanda 1-0 önde. Burak Yılmaz penaltı. Geriye doğru hatalı bir pas oldu. Burak ceza sahasında. Burak Yılmaz çalıp vurdu ve gol! Burak Yılmaz topu ağlara gönderdi. Trabzonspor hata. Burak Yılmaz ceza sahasına gelecek. Attı çalımı. Burak top onda. Burak ve gol! Burak kullanın dedi hakem. Burak geliyor topa. Burak Yılmaz vurdu ve gol! 3-0 oldu, Burak attı yine. Şimdi topu indirdi, pası da verdi Burak. Ceza sahası karşı karşıya Burak ve gol! Yılmaz geliyor topa. Burak vurdu ve gol!
Burak Yılmaz pas bekliyor. Burak'ın koşu yoluna doğru offside bayrağı kalkmadı. Burak sokuluyor ceza alanına. Gol pozisyonu çaprazda vurdu ve gol attı. Burak Yılmaz golcü sahnede. Onazi havalandırıyor şimdi. Offside bayrağı kalkmadı ve gol pozisyonu, aşırtma vuruş. Top kaleye gitti ve gol oldu. Burak Yılmaz yine sahnede. Burak gidiyor. Yusuf'un koşu yolunda. Yusuf vurdu. Kaleciden döndü. İkinci hamle ve gol. Burak attı 3-0. Savunma dengesiz yakalandı. Burak sokuldu içeriye doğru. Burak ceza alanında. Açıyı buldu. Vurdu ve gol. Top ağlarda 45.
Abdülkadir. Burak'a doğru bir top. Sekti. Burak ceza sahası karşı karşıya ve gol! Burak Yılmaz attı. Durum 1-1 80.
Burak geliyor. Burak Yılmaz. Burak ve gol! 1-1. Ceza sahasına Burak'a doğru. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz ve gol!
Döndü Abdülkadir. Şimdi içeriye. Gol pozisyonu, kafa, gol! Golcü atıyor, Burak Yılmaz atıyor. Bu ortayı bekliyor yerden. Yusuf döndü. Ceza alanı, gol pozisyonu. Ortaya son anda müdahale. Dönen top Burak. Karambol anı, ceza alanı, Burak dokunuyor ve top ağlarda. Burak dokunuyor, 1-1.
Topu kazandı. Olcay Şahan. Şimdi attı sağa. Burak hareketlendi, offside yok. Çapraz ceza sahası. Burak vurdu ve gol! Burak Yılmaz attı. Burak geliyor topa. Burak Yılmaz. Ertaç kalesinde dikkatli. Burak çok klas. Penaltıda 1-0.
Yusuf Yazıcı. Yusuf serbest vuruşu kullandı. Kafa Burak Yılmaz. Burak dribling halinde. Burak gidiyor. Yerden oynadı. Olcay'la oynadı. Olcay'dan şık pas. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz harika gol.
Geldi. Burak topun üzerine geliyor. Burak Yılmaz vurdu 1-1.